Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri sorarsanız biz Ecrin İsa'yla misafirliğe gidiyoruz. Songül abla, kızı Hatice, Rabia, Ecrin ben, arkadaşım Şerife'ye gidiyorum. Ee, bugün Şerife bize çağırdı, müsaitmiş. Biz de onu davet ettik. O da bana gelecek tekrardan, Songül ablaya gidecek. Bugün yağmur var dediler ama yağmur yok. Şu anda saat altıdaymış.
Afat mesaj attı bana anne.
Sana da mı geldi annem?
Bak göstereyim.
Biz de yağmur yağmadan misafirliğe git, gidelim diye çıktık ama inşallah yağmura yakalanmazız Ecrin. Yakalanır mıyız sence?
Bilmem.
Evet arkadaşlar.
Bak yazmış ki çarşamba öğle saatlerinden itibaren e, kuvvetli yerel yağış bekleniyor.
Dün
Sel, yıldırım, dolu, hortum gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olun.
Evet, ben akşam kısır videosunu kaldırdığımı, neden kaldırdığımı yazmışsınız. Akşam kısır videosunda bazı olumsuzluklar olduğu için ben kaldırdım. Ama bu videoyu devamını arkadaşımın evinde ve akşam köfteyle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Bize iyi gezmeler. Görüşmek üzere. Şu anda biz misafirliğe geldik. Yani Gülaşlı olan Şerifeciğimizin evine geldik. Kiminle geldik? Songül ablayla geldik. Songül ablanın akrabasıymış Şerife. Şerife de bize neler yapmış arkadaşlar? Patates köftesi yapmış. Ve e, şu anda sıkıyorum gördüğünüz gibi. Kısır için yeşillikleri doğramış. Orada kısırlık ince bulgurumuzu kavurmuş. Çayımızı demlemiş. Demiş ki e, bunlar diyette, ben bunları hep diyet ürünleriyle yürüyeyim demiş. Songül, sana abladır değil mi Şerife? Songül ablayla Fatma demiş yürüyüşe boşa gitmesin demiş. Biz de böyle geldik. Kendisi de bana gelsin, ben onu nasıl mutfağa sokacağım bak bir. Öyle kaçacak mı mutfaktan? Sesi de çıkmıyor. <laughs> Reçel yaptın mı Şerife?
Hmm.
He. <laughs> Konuşturmaya çalışıyorum da yok. Elif sen konuşabilin arada bir kızım orada.
Tamam.
He, senle biz YouTuber.
Evet.
Evet. <laughs> Kanalın var değil mi?
<laughs> Var.
Kanalını da söyle orada ismini.
Tamam. Elsa altmış bir.
Belki ileride büyürsün. Yani.
Kaç kişi bakayım? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi. Ablam, ana ablam da geliyor.
Patates köftesinin içinde ne var diye sorarsanız patates, ince bulgur, yeşillik,
Ana ablam da geliyor. Ana ablam, Gülten ablam. Hı hı. İyi gelsin.
ondan sonra başka ne var? Soğan. İçini ben doğramadım arkadaşlar o yüzden.
Yeni aradı, ben de misafir gelir, sen de gel o zaman dedim.
Elif ne var? Say.
İçinde ben de bilmiyorum. <laughs> Annem yaptı, say anne.
Onun sesi çıkmasın ne var? <laughs> <laughs> Şerife.
Fatma gülme. Fatma gülme. Hep gülüyorsun. YouTube'larında hep gülüyorsun.
Elif, haberi yok telefonu.
Ben zaten gülerim ama.
Dalga geçer gibi oluyor ama.
Ne yapayım? Ne oluyor?
Bilmiyorum ki.
Dalga geçer gibi oluyor biraz.
Dalga geçeceğim ne olur ya. Aman hayat zaten dalga değil mi? Bari bir. Ne aradın kuzum?
Tabağımın teki kırılmış.
Misafir mi geliyor? Bir taraftan mı geliyor?
Hı hı.
Ona da başka koy yani.
Halam da mı geliyor anne?
Evet. Daha yeni aradı ya.
Aa.
Ne ara konuştu geldi bu telefonu?
Yani. Ben bilmiyorum valla.
<laughs>
<laughs>
Kapı çaldığında ondan konuşuyorum.
He.
Neyse. Onlara koy.
Ona da başka koy ya ne olacak?
Bir şey olmaz kuzum. Aynı takım olması lazım.
Başka, başka tabağa koy.
Allah Allah.
Aynen.
İkisi eksilmiş. Nereye gitti bilmiyorum.
iki seksen.
Başka bir şey mi oldu?
Bilmiyorum, ben bir şey.
Ya da kırdı.
Bacım buralarda birden getirmek bilmiyorum. Az kötüydü.
Kötü tabaklarla ver. İyi tabaklarla verme.
Yapacak bir şey yok.
Ya kırılır.
İki tane eksik bilmiyorum valla.
Bir yere bir şey verdiysen genelde benim tabaklarım öyle gidiyor. Getirmiyorlar, kalıyor.
Evet.
Aynen.
Vallahi.
Hiç getiriyorlar getirseler de.
Unutmadığımdan hissettiriyorum en son.
Onu da sonra kaldı.
Ebru'da bir tane tabağım var daha gelecek İlkergil'in eşisinde.
Tenceremin kapağı kime gittiyse tenceremden bir daha
Pasta götürdü ya.
Aba.
Bizimkiler getirmiyorlar, ayağına bekliyorlar.
O tenceremi de nasıl seviyorum.
Ya git kapakta mı veremez?
Orada.
Kibarcıyız. Tenceremin kapağı gelmedi.
Ne çoşlanma bilin şişini.
Tencere geldi. Kime verdiysem kapağı gelmemiş.
Ana bir şişine uydu kapattı herhalde onu.
Bilmiyorum valla.
Saplandı.
Yapacak bir şey yok. Yana döne aradım. Komple dolap koydum.
Anne bir şey diyeceğim. Dün Figen abla verirken onu vermedin değil mi?
Onun kendi tabağıyla verdim. O bana kek getirmiş.
Ha tamam.
Soralım. Komşu.
Ona değil, onun kendi tabağıyla.
Komşulara başkası.
Onun kendi tabağıyla. Bizim öbürleri de.
Aa.
Kızına falan bir şey yemek falan salıp da kalmasın.
Kime neyi verdiysem üstümde ben
Ne?
Şey ablana.
bayağıdır konuşmuyorum. Bir senedir üstümde bayağıdır konuşmuyorum.
Vallahi ona hiç tabakla göndermez çünkü uzak evi.
Çok yalancı son bu laflar.
He, ne bileyim.
Çok iftira ediyor kadın.
Hep saklama kabına koyuyor.
Yeni taşındı.
Herkes nereden baktı
Biz
Ya belki unutuyor ya
herhalde.
onunla değil kendi
insan.
Aynen.
bizden biri bir girdi çıktı girdi çıktı. İnsana kendi diyebilir mi sana gelme.
Evet canlarım.
Belki de alüminyum folyoya sarmış da olabilir,
Hem var mı?
Olabilir.
Sakın dedi benim
Hani bir
göndermiş de olabilir.
hakkımda
Evet.
pasta börek
anlatmış. Başkasını da
Aynen.
gidiyor.
böyle bana anlattı.
Anne Reyin ablama göndermiş olabilir misin?
Ona göndermem sana.
Pasta börek, yaprak.
İnsanlar çok.
Ondan sonra kadına dedim ki, kadın bana dedi, abla ben hakkında böyle böyle bir var.
O da genelde tabakla gönderiyor.
Dedim böyle O sana
Üstüne bir şey
Daha
asıl bunlar bana anlatmış,
örtüyor. Bir şey olmasın
kolay geliyor ama o.
sen bana anlatıyor.
diye aynen.
Bak o yerde anlattığını benim adımdan gidip yine ona anlatmış.
Ben de öyle yaparım. Kolay geliyor. O da unutuyorum sonra onları da getirmeyince
Aynen.
Ondan sonra kadın neyse geldim.
kalıyor.
Sen dedim neden böyle yapıyorsun dedim Merve dedim. Böyle benim söylediğimi anlattığını beni söylemiş gibi gelip tekrar gidip anlatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar patates köftesi yapıldı.
Ben hiç sevmedim senin huyunu. Eşim de evde. Aa dedi ne kadar yalan dedi.
Kısırı bunda yapalım ama.
Ben dedim ki vallahi bilemem artık yalan yalan.
Sanki bu daha büyük.
Sen kendin anlattın dedim. O kadın neden öğrendi ya dedim.
Aynen.
Ondan sonra kadına çıkmış beni yalancı çıkaracak ya. Vardık oraya. Merve'ye diyor sen bu neden mi diyor. Beni çağırdı kadın falan. Ben dedim ki kadına eğer gelirse bir daha bir şey söylerse ben dedim direkt ben dedim kadına söyleyeyim sana yetiştirdiği zaman direkt gel beni ara dedim kadına madem öyle dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kadına gider yetiştirir hemen o kadın da beni arar onu salmaz. Gel buraya der. Vardım. Merve sen dedi böyle hayır bunun aynısını
Akşam ben bir kilo ince bulgurdan yaptım.
Ya.
Bir kazandı.
dedim ben dedi kendi anlattım. Eşim de dedim evde daha dedim.
Evet arkadaşlar, yeşillikleri de bol bol döküyorum bu şekilde.
Eşim çağırdı. Bak Merve yetiştirdi seni arıyor arkadaşlar biliyordu.
Eşim öyle dedi, ha dedi herhalde yetiştirdi Semra arıyor seni dedi.
Doğranmış yeşillikleri.
Telefonu bana verdi benim öbür karşı komşum. Ben de aradım onu, aradı sonra ben çıktım oraya. Kadın ona diyor şunu şunu demedim diyor, ben demedim. Şunu şunu demedim, ben demedim.
Zaten Kur'an hangimiz çarpacak diye.
Hepsini demiş. O, Kur'an'ı bırak, hep Allah'ın üzerine yemin ediyor kadın. Allah'ın üstüne yemin edilir mi Allah'ını seversen?
Öllerden korkulur.
Dedim senin başka yeminin yok mu yarın dedim. Allah'ın üstüne yemin ediyorum. Çoluğunu çocuğunu etsene madem, eşin etsene dedim. Madem doğrucuysan ben eşimin üstüne, çoluğumun çocuğumun üstüne ederim dedim.
Elif şu yeşillik kalsın mı kuzum?
Sen de ediyor musun? Allah'ın üstüne sen kimsin de yemin ediyorsun sana?
He?
Şeysi az, yeşilliği çok geldi ya.
Ben sana inanmıyorum dedi. Bundan sonra benim evimden uzak dur dedi.
O yeşilliği katmayayım, akşama salatanın içine katarsanız olur mu?
Ben dedi Şerif abla yıllardan beri dedi burada oturdum hiç duymadım.
Anne, anne biraz şey kalmış marul da onu akşam salataya falan katar mısın?
Ne? Nasıl fazla mı geldi?
Fazla geldi.
Niye fazla gelsin? Yeşillikli iyi olmaz mı?
Şeyin az ya içi. İnce bulguru.
Bol yeşillik iyi olur diye sıkıntı değil, öyle seviyorsan öyle olsun.
<laughs>
Ondan sonra gayrı öylece yeşillikleri uzak
Kat.
<laughs> Ev sahibi nedirse o.
uzak Sen seversen yeşillikli dök, sevmezsen kalsın.
Ay ben isot alıp gelecektim Şerife'ye ama yağmura yakalanınca unuttum.
Unuttun değil mi? Ver şunu.
Kapatıyorum.
Kapat kapat.
Paylaş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısır, patates köftesi ve yapraklarımız tabaklarımızda yerini aldı. Şimdi tabii ki içeriye gidecek. Biz de çayla birlikte afiyetle yiyeceğiz. Dışarıda da yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok şiddetli bir yağmur. Çay eşliğinde.
Vallahi mı?
Bunlar şahane gider bence. Bizlere afiyet olsun derken görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Rüzgar dağılıyor.